Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir 250'lik 3.5 milim stronglu krankımız var. Bunu motorumuza atmayı düşünüyoruz. Cross motosikletimize. Her neyse. Şu an motorun üstünde 125'lik krank var. 69 boy, 67 milimetre piston çapına sahip bir silindirimiz var. 250'likte kapağımız var arkadaşlar. 200'lükte yani PZ30'da karbüratörümüz var. 250'likte genelde PZ30 kullanılıyor. Şu an krankımız 125 olduğu için arkadaşlar silindirimizin boyu 69 diye biliyorum. Biz bunu şimdi yeni krankımızla 76 yapacağız arkadaşlar. Baya bir tork veriyormuş. Ben strong olayını geçenki araştırmalarımda gördüm. Yani bu kadar değiştireceğini bilmiyordum. O yüzden krank değiştirme pek mantıklı gelmiyordu bana ama yani değiştirip bakacağız. Biraz da denemek için aldım. Uygun bir paraya aldım arkadaşlar. Sondu. N11'den aldım. Bir tane kalmıştı. İşte deneyeceğiz arkadaşlar. Motoru sökme videosu isterseniz gelebilir. Takipte kalabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Sürekli böyle motor toplama sökme videoları atmayı düşünüyorum. Motoru işte bugün sipariş verdim silindiri. 3 güne gelecek. 3 gün sonra videoyu internete yüklerim. Motoru komple yaracağız zaten. Ondan sonra benzini bir güzel temizleyip fırçayla ondan sonra toplamayı düşünüyorum. Conta takımı alınacak. İşte onları sipariş vermedim. Şu an sipariş vereceğim. Haberi bekliyorum. Öyle arkadaşlar. Takipte kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Sökme videosu gelecektir. Abone olmayı da lütfen unutmayın.